Herkese merhaba. Benim Bakışım kanalıma hoş geldiniz. Binlerce yıllık tarihi olan muhteşem İstanbul'u gezip dolaşmaya Sultanahmet Meydanı'nda ilginç otomobil, müzik ve moda etkinliği Gumball üç bin ile başlayalım. Dünyaca ünlü markaların lüks ve spor otomobillerinin katıldığı Gumball üç bin rallisi bu yıl Sultanahmet Meydanı'ndan start alıp üç bin mil yolculuktan sonra İspanya'da sona erecek. Sultanahmet Camii, Sultan birinci Ahmet tarafından bin altı yüz on altı yılında Mimar Sinan'ın öğrencisi Sedefkar Mehmet Ağa'ya yaptırılmış. Altı tane zarif minaresi, devasa kubbesi, insanın içini açan İznik çinileri ile güzelleşen iç mekanı, şadırvanı ve büyük avlusuyla bu sanatsal ve ihtişamlı cami görülmeye değer. Sultanahmet Meydanı'nı arkada bırakıp Gülhane Parkı'nın yanından Sirkeci'ye doğru yolumuza devam edelim.
Etrafında pek çok tarihi eser olan Sultanahmet Meydanı'ndan kalabalık, tarihi ve turistik Eminönü Meydanı'na yaya veya tramvayla ulaşmak çok keyifli. Eminönü, çarşıları, kalabalık sokakları, hanlar, hamamlar, camiler gibi tarihi mekanları ile kentin kültürünü yansıtıyor. Avlusunda insanların dinlendiği bin altı yüz altmış üç yılında yapılan mimari şaheser Eminönü Yeni Camii.
Gazze'ye güneş doğacak, kış bitecek, yaz olacak. Gazze o zalimlere mezar olacak. Gazze o zalimlere mezar olacak.
Direniş bitmez mutlak. Zafer bizim olacak. İntifada Filistin.
Önceden Yeni Çarşı veya Valide Çarşısı olarak anılan yaklaşık dört yüz yıllık geçmişi olan Mısır Çarşısı. Bu tarihi çarşı yerli, yabancı pek çok turist tarafından yıl boyunca ziyaret ediliyor.
Merhabalar, buyurun beyefendi, hoş geldiniz.
Işıltılı ve renkli çarşıyı, kahve, kuru meyveler, baharatlar, kuru yemişler, bitki çayları, tekstil, tatlılar, lokumlar ve hediyelik eşyalar turistler için bir cazibe merkezi haline getirmiş. Şimdi de Beşiktaş istikametine yönelip Dolmabahçe Sarayı'na ulaşalım. Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından bin sekiz yüz doksan yılında yaptırılan estetik görünümlü Saat Kulesi'nin yanından geçip görkemli Hazine Kapı'dan Dolmabahçe Sarayı'na giriyoruz.
Dolmabahçe Sarayı bin sekiz yüz elli altı yılında Sultan Abdülmecit tarafından yaptırılmış. Hazine Kapısı ile saray binası arasında Hasbahçe, göz alıcı çeşitli bitkilerle ve dantel gibi kıvrımlı havuz ortasındaki mermer kuğularla zarif görüntüler sunuyor. Osmanlı'nın tüm ihtişamını yansıtan sarayın yönetim bölümü olan Selamlık binası, taş ve mermerin muhteşem uyumu ile modernleşmenin sembol bir yapısı olmuş. Dolmabahçe Sarayı, selamlık, tören salonu ve harem olmak üzere birbirine bitişik üç bölümden oluşuyor. Sarayın yemyeşil bahçelerini asırlık ağaçlar, egzotik çiçekler ve fıskiyeli havuzlar süslüyor. İstanbul Boğazı'na bakan saray, iki yüz seksen beş odası, yüksek tavanlı geniş salonları, duvar süslemeleri, gösterişli mobilyaları, kristal merdivenleri ve değerli eşyaları ile devasa ve görkemli olan yapı günümüzde müze olarak gezilebiliyor.
Atatürk son yıllarını bu sarayda geçirmiş ve buradaki yatak odasında vefat etmiş. Oda halen o günkü haliyle muhafaza ediliyor. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethederken gemileri önceleri koy olan buradan karaya çıkardığı biliniyor. Bu koy sonraları doldurulup saray yapıldığı için Dolmabahçe Sarayı adını almış. Bu bölümün sonuna geldik ama bitmedi. Gelecek bölümde muhteşem İstanbul'u gezmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.